Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bully 5. bölümdeyiz. Sizle beraber toplam <laughs> 5 bölüm.
Come on, buddy.
Ne oluyor lan?
Hey, hey.
Oğlum siz kimin mekanda kime şekil şukulu yapıyorsunuz lan? Like atmadın mı video yoksa ha? Uş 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 uş.
Maybe you'll show some respect.
Sen diyorum mu atmadın yoksa ha? Sıra sende adamım. Uş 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 uş. Siz beğendiniz mi çocuklar?
Hey there.
Size kimse dokunamaz. Ne haber lan Mesut? Kol aldık.
I gotta go, Jimmy.
Hayırlı akşamlar kardeşim. Derse geç kaldık. Ne dersi? Resim görmemiştim.
Ladies and gentlemen, I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of art.
Bir taktik gördüm, onu yapacağım. Bu sınavda onu yapacağım. Risk. Dur. İsmimizi de yazalım. Bunu Facebook'ta gördüm. Bakalım işe yarayacak mı? 100 almışlar.
Very pleasing work, Jimmy.
Aha. Dostum bu taktik işe yarıyor adama.
Nice, right?
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
Başladı. Öp mü?
Come on, give me a kiss.
Öp beni, öp beni. Öp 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 öp. Oo.
Another good deed.
Şıkıdım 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 şıkıdım. Hepinizi öpeceğim. Hepinizi öpeceğim.
Well, hello there.
I have some time before I have to study, so
Beni öper misin?
Wow, are those real?
maybe we can hang out.
Can I check?
Lan. Kıskanma lan.
It's time for me to play doctor with the controlled room.
Burada tek çapkın benim.
You're ridiculous.
Ne yapıyor lan bu?
Bundan sonra kadına kalkan eller kırılsın.
Look at you.
Oğlum kadına kalkan eller kırılsın. Urus bu çocuğu. Uş, uş, uş. Hoca bana geliyor bak bir de ya. Saklanırım ki. Yetişemez. Merhaba. Hello aşkım bebeğim.
I look like an idiot, but I'm a nice guy.
Nasılsın dostum?
Hey baby girl, günaydın güzel kızım, ne yapıyorsun?
Ya, seni öpmüştüm sanırım.
Hello, baby.
Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Daha doğrusu sen beni öpmüştün. Ha? Date mi?
Evet.
Oğlum bu <laughs> kıyafet de lan Jimmy. <laughs> Hocam bak gerçekten vururum ha. Aa Mesut lan bu bir de. Oo. Uş. <laughs> Amına koydu bu. Mesut. Kızlar eziyor kardeşim, kusura bakmayacaksın. Oy, yeni hareket. Tam buraya işemesi lazım. Oo. Oy.
Amor mío,
Oy. Beni öper mi bu?
Absorb this, please. Sorry, but I have to go.
Eyvah. Yakalandık. Ne oluyor lan orada? Dans ediyorlar. İki erkek dans ediyor. Oğlum kavga ediyorlarmış.
Get lost, bitch.
İzleyelim. Ha köpeğe bak. Aa köpek saldı.
I got my eyes on you.
Lan.
Let me clean that spot up.
Oğlum beni John Wick mi yapacaksınız lan? İt oğlu itler. Hepinizi döveceğim. Helal lan. Aslanım benim. Oğlum bak öldüreceğim seni. Amına koyayım. Oyun mu istiyor? Lan otomatik vurdu. Bak bana ikidir saldırıyorsun. Bu ne? Cüce. <laughs> 25 mi? Hani 7 taneydi lan bunlar? Kandırdılar mı bizi?
I'll hang on to that.
Nasıl mat ne işe yarıyorsa artık. Aa çıkış kapısı. Kaçacağım. Allah kahretsin bir daha. Ne haber dostlarım adamlarım?
You all right? What's new? Hello. How you doing?
Oo 8 göz. 2 tane 4 göz. Haha. Algi'yi kurtar. Kim lan Algi? Kurtarırım. Öperse kurtarırım.
Ew.
Kokaldı.
So, you're the new kid, huh?
Kokaldı. Allah belasını versin.
Everyone is talking about you.
Sen misin bu?
Oh, are they? And what are they saying? Nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary. Socio what?
Sosyopat mı?
Sociopath. It means... Never mind. Forget I said anything.
Ben heteroseksüelim dostum.
I need you to help me. Wait, you need me to help you?
Şey var bizim Gerimine var.
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
Senlik.
Do I look like a librarian?
Öyle bir şey arıyorsan tam senlik yani.
No, listen. I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay. <laughs> I'll pay you $2. $2? Are you crazy?
2 dolar.
Make it 5. No, $2? Great. $5. Let's go, buddy.
Oğlum seni sevmedim. Hiç de sevmeyeceğim. Ama bundan sonra bu yolun dönüşü yok.
Oğlum kardeşime kimse bulaşamaz lan.
Beats up
Paramı alana kadar kılına zarar.
Hey!
Mesut seni döveceğim. Mesut seni gördüğüm yerde döveceğim. Gördünüz mü? Bana vurduğu için kaçtı çocuk. Ne oluyor lan? Adam topladı. Hırt çetesi çıktı adamlar. Bizim adama vurduk. Yarası bizim adama gitti. Uş uş. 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 Yeni öğrendiğim hareket. Uş.
Buzz off.
Şu Mesut'a bir tane vuracağım ya. Onlar da düşüyor.
Erkek gibi lan. Yürü git erkek gibi lan. Yürü git erkek gibi.
Dövüşmeyi de bilmiyorlar ki ya.
Never doing aerobics again.
Oha, silah çekti. O ne lan? Aman Allah. Üf, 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 üf. Kalk lan. Üf, üf.
Remember that for next time.
Tek yumruk yemedim ha.
And gremlins, it's really wanna be friends?
Ya bir sus sen de ya.
Hit me!
Boş konuşma. Mesut sen misin lan?
Will you quit it?
Hı? Mesut. Ne yol geldik ya. Sıkıldım artık ha. Tuvalete niye beraber?
Stop tickling me and I'll show you.
Oğlum çabuk kapıyı açın. Ben bu sesi tanıyorum.
Cover me! I'm going in!
Ya bir git ya. Lan. Lan oğlum sen benim okuluma. Sen benim orospu çocuğu. Aldatıldım. Çekil lan. Çekil lan hoca. Sana da baş. Aldatıldım. <laughs> Karakter depresyona girdi amına koyayım.